<laughs> İyice bak. Eşşoğlu eşeğin evladı. Bak kur hoş geldin. Magazin zamanı mı?
Nasıl bilmiyordun? Birilerine mesaj mı veriyordun?
Yok komutan, aşk şarkısı. Gelinle damadı anlatan bir şarkı söylüyordum.
Komutanım, gelinle damadı da alalım mı sorguya?
Dur bakalım, dur.
Komutanım, buyurun. Bizim aşağı mahalle.
Alexander Graham.
Orange juice.
Orange juice.
Orange juice. <laughs> Ay çok iyi. Vay be.
Funda teyze ev yemeklerine geldik. Ciddi bir kalabalık var içeride. Yöresel lezzetlerin tek çatıda toplandığı halini düşünün. İçeride çok güzel yemekler var. Çok güzel kokular geliyor.
<laughs> Funda teyze çok tatlıymış ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok şekermiş lan kadın.
Tamam, limon getireyim mi?
Gel gel. Bir daha. <laughs> Gelişe bak oğlum.
Ciddi bir kalabalık var içeride. Yöresel lezzetlerin tek çatıda toplandığı halini düşünün.
Kadın sevimliliği inanılmaz. Aa çok iyiymiş.
Limon getireyim mi? Bence gerek yok. Tamam. Bak şöyle bir gösterelim. Bak genç arkadaşlarımız da arkada bekliyor. Takip ediyor musunuz?
Organik teyze.
İyi,
Evrol, balım hoş geldin.
Tamam. Kaşarlılar çıktı. Kaşarlılar bak taşmış. Ne diyorsun abi buna? Böyle taşıyor mu her zaman?
Tabii. Kaşar taşmazsa, kendini göstermezse biz onu kabul etmiyoruz.
Öyle mi?
Pişmemiş sayıyoruz.
Pa- para almıyoruz diyorsun.
Tabii.
Bak bundan
Çöpe mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Peki bir şey
Bakteri garantili mi? Nesi var ya?
Hindistan'da sokak yemeği yiyerek zehirlenmezsiniz arkadaşlar. Şu an önünde on beş kişinin falan
Video sonu hastanede biterse çok gülerim.
sıra beklediği, sıranın bize gelmesini beklediğimiz bir yemek var.
Şıpa, şıpa.
Ben buna bayılıyorum.
<laughs> Aa, tipe bak. <laughs> Kalesi ya. Jaime Lannister.
Bir de A'nın ismi Mao. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurucusu Komünist Mao Zedong'un ismine çok benziyor. Bu kadar kapitalist sömürgeci birinin isminin komünist bir liderin ismi olması yine tesadüf.
Kimi yazmıştım? E, Hulusi Akar'ın, Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri Milletvekili Hulusi Akar'ın kızını yazmıştım.
Power. Yayın aç, görüntü verme, biz A S M R, A S M R yapalım. Bunu dinlemek isterim. <laughs>